seksen yaşındaki Tibor Malya Aralık iki bin on dokuz başında inme geçirdi. Hastaneye kabul edildikten sonra iyileşme hızına doktorlar da çok şaşırdı.
Másfél hétig kapta gyakorlatilag a C-peptidet a kórházban, és másfél hét után rogyadozva, de mosolyogva fel lábára.
Hastanede bir buçuk hafta C-peptid verildi ve bir buçuk hafta sonra kendi kendine yürüyerek hastaneden çıktı.
Úgyhogy tudott beszélni, aláírni még nem tudott.
Ayakları üzerinde biraz dengesiz bir şekilde ama gülümseyerek.
Na most azt láttam az orvosokon, hogy ilyen kényszeredett mosolygásokat, de nem, nem tudták ezt az állapotot hova tenni.
Biraz konuşabiliyordu ama imzasını atamadı. Doktorların zorla gülümsediğini gördüm.
Először
Durumunu pek anlayamadılar.
mondták, hogy, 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 hogy mikor kiengedni, és először arról volt szó, hogy rehabilitációra kellene mennie.
İlk başta serbest bırakılması uzadı. Rehabilitasyona gitmesi gerektiğini söylediler. Ancak sonrasında bu rehabilitasyona gitmesi için hiç zorlamadılar.
Aztán utána már nem is nagyon erőltették ezt a rehabilitációt, mert látták, hogy apukám nagyon nem szeretett menni, mert igazán, igazán másfél hét alatt gyakorlatilag egy járóképtelen betegből a C-peptid egy, egy járóképes, igaz bürögélve kapaszkodva járóképes embert produkált.
Çünkü gerçekten babamın herhangi bir hastaneye gitmek istemediğini gördüler. Böylece bir buçuk hafta içinde C-peptid pratik olarak düzensiz olmasına rağmen yürüyebilen ve bir şeylere tutunmak ihtiyacı içinde olan güçlü bir hasta ortaya çıkardı. Bu oldukça şaşırtıcıydı.
Lehet ilyet, mert ez egészen döbbenetes volt.
Tibor şanslıydı çünkü oğlu felç belirtilerini tanıdı.
Múlt év december elején volt, negyedikén vagy ötödikén, amikor állítólag telefonon beszéltünk, és állítólag össze-vissza beszélt.
Telefonda konuştuğumuz zaman geçen yılın Aralık ayının başlarıydı. Dördü ya da beşi gibiydi ve görünüşe göre saçma sapan konuşuyordum. Ve sonra arabaya atladı ve buraya geldi.
És akkor fogta magát, autóba ugrott, és eljött ide.
Nekem azt tűnt fel, hogy édesapám úgy beszélt, mintha vagy valamilyen gyógyszerhatás alatt lenne, vagy, vagy mondjuk alkoholt, és akkor tehát nem tudott a nyelve.
Babam sanki ya bir ilacın etkisi altındaymış ya da alkol almış gibi konuşmuştu. Çok ilginçti çünkü zihni tamamen açık olmasına rağmen konuşmasında bir sorun vardı.
Nagyon érdekes volt, mert igazán a beszédével volt probléma, a tudata az teljesen tiszta volt.
Sorularımı anladığı kadarıyla net bir şekilde cevap verdi ama düzgün konuşamadı.
Tehát amennyire megértettem a válaszait a kérdéseimre, tisztán válaszolt, de, de nem tudott beszélni rendesen.
Bu yüzden hemen felç veya beyin enfarktüsü olabileceğini düşündüm.
Tehát, hogy agyvérzés vagy, vagy, vagy agyinfarktus. Tehát erre gondoltam rögtön.
Akkor, mikor a telefonbeszélgetés volt, semmit nem vettem észre.
Telefon görüşmesi bittiğinde herhangi bir konuşma problemi fark etmedim.
Azt, hogy jött a fiam, hogy mi van.
Sonra oğlum geldi. Ne oldu dedim.
Azt mondja, gyere, megyünk a kórházba.
Ne oldu?
Beültetett az autóba, elmentünk a balesetire, mert szintén estem a kőszobában, hát ráestem egy hangszóróra, és voltam, és azt hitte, hogy azt
Hadi dedi, hastaneye gidiyoruz. Beni arabaya bindirdi, acil servise gittik çünkü evde yere düşmüştüm. Bir hoparlörün üzerine düştüm ve kaburgama denk geldi. Oğlum sebebin bu olduğunu düşündü.
nem, legalábbis nem mondták nekem.
Bana söylemediler.
Ott rögtön kiszúrták, hogy stroke van, kialakulóban, tündér aranyos doktornő volt, és írt egy papírt, hogy jöjjek át ide a Bajcsiba a neurológiára.
Böylece hemen bir inme olduğunu fark ettiler. Çok sevimli, güzel bir doktordu ve beni Bayçı Hastanesi'ndeki nöroloji bölümüne gönderdi.
Akkor itt megsétáltattak a neurológián, aznap nem is kaptam még semmit, holott már a baleseti kórházba azt mondták, hogy három infúziót fogok kapni valószínűleg.
Beni nöroloji bölümünde gezdirdiler. Acil serviste büyük ihtimalle üç infüzyon alacağımı söylemiş olmalarına rağmen o gün hiçbir şey almadım.
Hát aznap itt lesétáltattak, oda lent vizsgáltak meg, fönt vizsgáltak meg, osztályos orvos leküldött az ambulanciára,
O gün beni muayene etmek için merdivenlerden bir
Saját lábbal
saját lábamon, de
aşağı bir yukarı yürüttüler ve polikliniğe
kapcsolatban.
akkor már, akkor már úgy kialakult bennem, hogy rogyadozott
kadar yürümemi söylediler. Kendi ayaklarımla.
Ama dizim zorlanmaya başladı ve çok iyi işlemedi.
Se a jobb kezem, se a jobb.
Ne sağ kolum ne de sağ bacağım.
Aztán az lett a vége, hogy nagy nehezen lefektettek, és másnap kaptam infúziót.
Sonra büyük bir güçlükle refakat edildim ve ertesi gün bir infüzyon aldım.
Három infúziót kaptam valóban összesen, ott létem alatt, utána neurológián, semmi más nem kaptam.
Kaldığım süre içinde toplam üç infüzyon almış oldum. Nöroloji bölümünde başka hiçbir şey almadım. Sadece üç infüzyon ve her zaman düşük olmasına rağmen kolesterol düşürücü ve antihipertansiyon için statin adlı bazı ilaçlar verildi.
Három infúziót, néhány statin nevű gyógyszert, koleszterin, koleszterin. Vérnyomás csökkentőt adtak, holott nekem mindig alacsony volt, nem volt magas.
Yüksek değildi. Geçmişte pek fazla antihipertansiyon ilacı almadım çünkü hiç yüksek tansiyonum olmadı.
Úgyhogy a múltban nem is nagyon szedtem vérnyomás elleni gyógyszereket, mert nem volt magas vérnyomás.
Beni kabul ettikleri kliniğe sevk eden küçük ve gülümseyen bir doktor vardı.
Volt egy kis mosolygós doktorbácsi, leküldött engem az ambulanciára, fölvettek, végigcsináltak a hercehurcát, és akkor lefektettek, és eltelt az idő, mindig jött a vizite, és csak mosolygott rám, és tetszett neki, hogy szépen.
Orada çok fazla muayene yaptılar. O doktor daha sonra da hep benim ziyaretime geldi ve bana gülümsedi. Daha iyi oluşum onun da hoşuna gitmişti. Ayrıca hastanede de iki defa düştüm. Sağ tarafım işe yaramaz haldeydi. Ne kolum ne bacağım. Bu arada çocuğum bu spreyi aldı
Egyszer elestem a kórházba is.
Kétszer.
ve doktorların haberi olmaksızın hastaneye getirdi.
Tulajdonképpen nem működött a kezem sem.
Ben de kullandım. Bana sadece gülümsediler ve güzelce iyileşmem hoşlarına gitti.
Közben a gyermekem ezt a fűszelő gyógyszert beszerezte, és az ő tudtuk nélkül behozta a kórházba, és én használtam, és csak mosolyogtak, és tetszett nekik, olyan szépen gyógyulok.
Tehát láttam, hogy gyakorlatilag semmit, és tehát igazán semmi nem történt azóta, hogy, hogy a kórházba végig hát hallottam erről a problémákról, tudom, hogy nagyon elhúzódik, tudom, hogy nem tudnak vele mit kezdeni.
Yani hastaneye yattığından beri neredeyse hiçbir şey olmadığını gördüm. Bu inme sorunları hakkında çok şey duydum. Çok uzun sürdüğünü biliyorum. Bununla ne yapacaklarını bilmediklerini de biliyorum.
Ez a jobbik helyzet volt, hogy, hogy nem agyvérzés volt, hanem ez egy agyinfarktus volt.
İşin iyi tarafı hemorajik inme değil, serebral enfarktüs olmasıydı.
Tehát, hogy nem nyomta el az agyat értelemben.
Bu yüzden beyni zorlamadı ve ben de bu ölü hücrelerin bir şekilde yeniden aktif hale getirilmesi gerektiğini ya da bunların yerine geçenlerin aktive edilmesi gerektiğini biliyordum.
És azt is tudom, hogy, vagy tudtam, hogy, hogy hát ezeket az elhalt sejteket, sejteket kell valahogy visszaaktivizálni, vagy, vagy a helyükbe lépni a többit
İşte bu yüzden o zaman deneyelim diye düşündüm.
működésbe hozni, és ezért gondoltam, hogy akkor próbáljuk ki, nem is lehetne jobb alkalom, és akkor hát gyorsan megrendeltem, és körülbelül egy hét volt, amíg ő a kórházban nem kapott semmit, illetve csak a normális
Bundan daha iyi bir zaman olamazdı. Ve sonra hemen sipariş ettim ve elime ulaşması yaklaşık bir hafta içinde normal tedavi için hastanede yatarken gerçekleşti.
Szívgyógyszereim.
kezelést
Tibor'un hemorajik inmesi yoktu. Ancak beynin kan ve oksijen almasını zorlaştıran bir kan pıhtısı vardı. Semptomlar ertesi gün hastaneye kaldırıldıktan sonra kötüleşti.
másnapra lett egész Már, már nem tudta mozgatni jobb a kezét, teljesen lógott szó szerint, a lába össze akart csiklani, a szája le, siklott, tehát nem tudott rendesen nyelni, félgő félelem járt, attól féltem, hogy, hogy esetleg rosszabb lesz tehát hogy meghalhat.
Ertesi gün oldukça kötüleşti. Artık kolunu iyi hareket ettiremiyordu. Sağ kolu tam anlamıyla sarkıyordu. Bacakları çökmek üzereydi ve ağzı da sarkıyordu. Doğru düzgün yutamıyordu, sürekli öksürüyordu. Hastanede kötüleşebileceğinden ve ölebileceğinden korkuyordum.
İnme gerçekleştiğinde ister hemorajik inme, ister serebral enfarktüs olsun, beynin bir alanının ne kadar süre oksijensiz kaldığı çok önemlidir. Hastanın mümkün olan en kısa sürede uygun tedaviyi alması çok önemlidir. Bu durumda hemen hemen her saat önemlidir ve iyileşme şansı dakika dakika azalır.
Amikor elkezdte használni azt a cpeptidet, elkezdte naponta csak egy darab kapott, és szinte az elején nem is kapott.
C-peptidi püskürterek kullanmaya başladığında günde sadece bir kez sprey aldı ve hatta başlangıçta çinko bile almadı. Üç gün sonra minimal bir iyileşme görmeye başladım.
Három nap után kezdtem látni minimális javulást.
Önce konuşması geri geldi, Dili gittikçe daha fazla hareket etmeye başladı.
Először a beszéde Jött vissza, egyre jobban kezdett forogni a nyelve, és akkor már akkor örül, nagyon örültem tényleg, hogy össze fog válni, és utána a lába, mivel hogy azért dolgozott ezen, tehát a vécére, kapott egy járókeretet, a járókerettel elesett, tehát nem volt elég a sőbajnak még az hatása.
Bütün bunların işe yarayacağını gördüğüm için gerçekten mutlu oldum. Ve sonra bacakları iyileşti. Çünkü bunun üzerinde çalıştı. Böylece tuvalete gitmek zorunda kaldığında çerçeveli yürüme aletini kullandı. Yürüme aletiyle de düştü. Sanki inme onun için yeterli değilmiş gibi. Günde bir sprey aldı ve üç gün sonra gittikçe daha iyi konuştuğunu fark edebiliyordunuz.
Tehát naponta egy fújást kapott, és körülbelül három, három nap múlva lehetett érezni, hogy egyre jobban beszél.
Ancak dili gitgide daha fazla hareket ettiği için düzgün yutamıyordu, boğuluyordu.
Tehát, hogy egyre jobban a nyelve nem ment rendesen és főleg
Bu yüzden öksürüyordu ama gittikçe daha az öksürmeye başladı.
köhögött, egyre kevesebbet köhögött.
C-peptit sinir hücrelerini yenilemek için beyne girerek oksijen yoksunluğu sonucu hasar gören hücrelerin daha hızlı yenilenmesini sağlar. Ölü hücreler yeni hücrelerle değiştirildiğinde hastalar birçok durumda sürecin, örneğin rejenerasyonun C-peptit uygulanmasından sonra şaşırtıcı bir hızla gerçekleştiğini fark ederler.
És egyre-egyre jobban lett. Utána a járás, tehát a lába kezdett erősödni, már nem akartam feloldni, és a leggyengébb a, a keze.
Yürüyüşü de gittikçe daha iyi hale geldi. Bu yüzden bacakları güçlenmeye başladı. Artık çökmek durumunda kalmıyorlardı ama ince motor hareketleri pek gelişmedi.
Finom motorikus mozgás az jóval-jóval már itthon volt, már egy hónap múlva is, még most sem tökéletes.
Evde bir ay sonra bile pek değişmedi. Şimdi de mükemmel sayılmazlar.
A kis doktor bácsi az csak mosolygott, két és fél hét után körülbelül kiengedett, hát mire bejöttek, addigra fölöltöztem, és a saját lábamon hagytam el az intézetet.
Küçük doktor sadece gülümsedi. Yaklaşık iki buçuk hafta sonra beni serbest bıraktı. Geldiklerinde giyinmiştim ve enstitüden kendi ayaklarımın üzerinde ayrıldım.
Itthon folytattam tovább ezt a fújást, és egyre erősebb lettem.
Spreyi evde kullanmaya devam ettim ve daha da güçlendim.
Most már, már majdnem régi az aláírásom.
Şimdi imza atışım neredeyse eskisi kadar iyi.
Karácsonykor már el tudtam menni, elvittek az unokáimhoz, és a karácsonyt már velük töltöttem, úgyhogy azóta itt.
Noel'de yürüyebildim. Torunlarımın yanına götürüldüm ve onlarla birlikte Noel geçirdim. O zamandan beri evdeyim ve kendime bakıyorum.
És csinálom, ellátom magam, ha kell főzök, ha kell tévét javítok, vagy, <laughs> vagy egyéb ilyen berendezést.
Gerekirse yemek pişiririm ve televizyonu veya diğer cihazları onarırım. Spreyin etkisi hakkında fark ettiğim şey yazma yetimin de yavaş yavaş gelişiyor olması.
Amit, amin észrevettem a hatást, az, hogy lassan-lassan, de az írásom is javult.
Bir telefon numarası verildiğinde yazmak zorunda kaldım ama okunaksız bir şekilde yazabildim.
Kaptam egy, egy telefonszámot, akkor fel kell hívni, elég furcsán írtam le, de ahogy jöttek a telefonok, egyre jobban.
Ama aramalar arttıkça daha iyi oldum.
C-peptidi aldıktan birkaç ay sonra Tibor, babasının boynundaki saç folikülü iltihabının ortadan kalktığını fark etti.
Az apukámnak a, a nyakán az mindig be volt gyulladva ezek a szőrtüszők, évek óta, nem tudom, több tíz éve folyamatosan.
Babamın boynundaki saç kökleri her zaman iltihaplıydı. Ne kadar uzun zamandır öyle bilmiyorum. Ama çok uzun süredir devamlı olarak öyle.
Ezt időnként egy ilyen szteroidos folyadékkal lekente, hogy ne legyen ilyen csúnya piros kiütés.
Kötü kırmızı döküntüden kaçınmak için bazen steroid bir kremle ovalardı. Ve C-peptidi kullandıktan yaklaşık üç ay sonra cildi bana çok düzelmiş gibi geldi.
És nekem azt tűnt fel körülbelül három hónapig szép a kis gyúrás után, hogy nagyon szép a bőre.
Tüm döküntüler gitti ve ben şok oldum. Tabii ki onu iyi tanıyordum, böyle bir değişiklik olduğunu görebiliyordum.
Eltűntek ezek, eltűnt az összes kiütés, megdöbbentem, hát nyilván ismerem őt, látom, hogy, hogy valami változott, és kérdeztem, hogy, hogy megint bekente a nyakát ezzel a szteroidos folyadékkal, azt mondta, hogy
Ve ona steroid krem kullanıp kullanmadığını sordum. Hayır dedi. Hiçbir şey yapmamıştı. Ve sonra dedim ki C-peptid buna da çok yardımcı oldu. Bu oldukça sürpriz oldu. Gerçekten neredeyse her şeyin iyileşebileceği inanılmaz bir şey.
és akkor mondtam, hogy hát így <laughs> segített gyakorlatilag a Tehát ez egészen döbbenetes.
Vücudunuz bu ilacı iyileşmek için kullanabilir. İnanılmazdı. Harikaydı.
Tehát Ez egy olyan, olyan hihetetlen dolog, hogy, hogy, hogy tényleg gyakorlatilag minden meggyógyul, ami, amit csak lehet a szervezet megpróbál ezzel a, ennek a szernek a segítségével meggyógyítani. Hihetetlen döbbenetes volt.
Nekünk, hogy nem szeretnék még egy sztrókot kapni, hiába alacsony a vérnyomás, szoktam azért mérni, de estére beveszem a ajánlott vérnyomásgyógyszert, hogy annak
Bir felç daha geçirmek istemiyorum. Tansiyonum düşük. Genellikle akşamları ölçüyorum. Önerilen tansiyon ilacını alıyorum. Belki de bu yüzden düşük. Eve geldiğimden beridir televizyon izleyemiyorum.
de tulajdonképpen amióta hazajöttem,
Çünkü onu açar açmaz hemen uykuya dalıyorum ve gece boyunca uyuyorum.
mert ahogy bekapcsolom, rögtön elalszom. <laughs> És végigalszom az éjszakát.
Tibor Maja'nın oğlu bir inme durumu belirdiğinde hastanın sorunun varlığını fark edemeyebileceğine dikkat çekmenin önemli olduğunu düşünüyor. Babası ilk işaretlerden hiçbirini fark etmedi.
Amikor utólag beszélgettünk erről, akkor nem emlékezett,
Daha sonra bunun hakkında konuştuğumuzda ne olduğunu tam olarak hatırlayamadı.
hogy is volt.
Nasıldı?
Én már csak arra emlékszem, hogy akkor
Megkapták a vért.
Hastaneye gittiğimi hatırlıyorum ama bundan önce semptomların neler olduğunu hatırlayamıyorum.
előtte
Ne higgyék el azt, ha hozzátartozóknak, hogy jól van, nem érez semmit, és tökéletes a beszéde, mert nem érzi
Sevdikleriniz kendilerinin iyi olduklarını söylüyorlarsa inanmayın. Konuşmaları onlara mükemmel görünüyor olabilir ama düzgün konuşamayabileceklerinin farkında değiller.
sem beszélni.
Bu videodaki bilgiler herhangi bir sağlık kurumu, Avrupa İlaç Ajansı veya başka bir tıbbi kurum, tıbbi otorite tarafından değerlendirilmemiştir. Herhangi bir hastalık veya hastalığı teşhis etmeyi, tedavi etmeyi, iyileştirmeyi veya önlemeyi amaçlamıyoruz. Bilgi sadece eğitim amaçlı paylaşılmıştır. Özellikle hamileyseniz, emziriyorsanız, ilaç alıyorsanız veya tıbbi bir durumunuz varsa bu videodaki herhangi bir içerik üzerinde işlem yapmadan önce doktorunuza danışmalısınız.